Burada kalp meridyenimiz var. Kalbimizi, dolaşım sistemimizi aktif etmek istiyoruz. Evet, şimdi parmaklarımızın aralarını şöyle birbirine geçirdik ve parmaklarımızın aralarını vuruyoruz. Burası boşaltım sistemimizi canlandırır. Burası omurgayı temsil ediyor. Ellerini sırtlarını böyle birbirine vururken çok canın acıyorsa kuvvetle muhtemel dimdik dur. Elini şöyle böğrümüze, timus bezi var şurada arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizin lokomotifidir ve iç sıkıntıyı alır. Elini şöyle koy ve dik dur. Burada duruş çok önemli. Evet, çok canın acıyabilir. Kulak memesi ne kadar çok canın acıyorsa bil ki vücutta o kadar çok toksin var. Şimdi o toksinleri kabartıyorsun. Diyaframı bir uyaralım. Bir kendine gel diyelim yani. Kollarını kaldırdın yukarıya doğru şöyle. Burundan nefes alıyorsun. Sevgili arkadaşlar, ilk olarak vücudumuzu aktif edeceğiz. Bazı noktalara vuruşlar yapacağız. Akupresyon hareketleri yapacağız. Doku ve organlarımızın kanlanmasını sağlayacağız. Ki arkasından oksijeni oraya çok iyi gönderelim. Ki temizlensin vücudumuz. İlk olarak ellerimi görüyorsunuz. Şöyle birleştirdim. Şu baş parmağımın altındaki etli bölgeyi. Buraları birbirine vurarak başlıyorum şöyle. Şu an vurduğum bölge arkadaşlar göz meridyenimizi ihtiva ediyor ve solunum sistemimizi hareketlendirecek meridyen noktalarını içeriyor. Şimdi buraya vurarak aslında hem solunumumu biraz canlandırmaya başlıyorum hem de gözlerimi. Çok önemli noktalardır. Kuvvetle vuralım ama böyle dokunma değil, vurun. Acıyorsa, vurduğunuz bölge acıyorsa demek ki bu bahsettiğim solunum sisteminde ya da gözde sorun var demektir. Şimdi ellerimin içlerini şöyle birleştirdim. Alt kısımlarını, karate noktası dediğimiz noktayı ve buraları birbirine vuruyoruz. Burası enerji boşaltım noktasıdır arkadaşlar. Lenf sistemimizi canlandırır. Özellikle vücudumuzdaki birikmiş negatif enerjileri atmak için çok değerli bir vuruş noktasıdır. Vücudumuzdaki negatif enerjiler gitsin ki pozitif enerjilere yer açılsın. Güzelce vuralım lütfen. Hep birlikte yapmaya gayret edin, olur mu? Herkesin çok rahat yapabilecek şeyler. Yapmaya, deneyimlemeye çalışın. Aslında öyle hissedeceğiz. Şimdi bakın, el bileklerimizi şöyle birbirine koyduk ve bileklerimizi birbirine şöyle vuralım. Kollarımızın iç kısımlarıyla beraber. Burada kalp meridyenimiz var. Kalbimizi, dolaşım sistemimizi aktif etmek istiyoruz. Güzelce el bileklerimizi ve kol oldu. Şimdi herhalde sonra. Bilek biraz vuralım ama, tamam mı? Bütün dolaşım sistemimizin canlanmasına ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar elini şöyle açıyorsun yumuşakça. Şu elinin yumuşak kısmı var ya. Bir elinin yumuşak kısmıyla şöyle güçlü vuruyorsun. Bir elini sabit tut. Sol elim sabit. Sağ elimle o baş parmağımla işaret parmağımın arasındaki bölgeyi birbirine vuruyorum. Bu bölgede vücudumuzdaki bütün organların iz düşümü vardır. Siz lütfen vurmaya devam edin. Mesela sıktığında bir acı, bir sertlik varsa bil ki mutlaka bir doku ya da organda tıkanıklık var. Orayı açmaya çalışıyoruz ama güçlü vuruyoruz. Orada bir titreşim olmalı. Şimdi sağ elimi koydum, diğer elimle vuruyorum. Ellerimi değiştirdim. Bir elimi sabit, diğeriyle. Güçlü vuralım lütfen. Hissedeceksiniz. Bakın burada oluşan titreşim bütün vücudu, bütün organların canlanmasını sağlar. Bu da bizim için çok istediğimiz bir şey, çok değerli bir şey. Doğru mu? Güçlü vuralım lütfen.
Evet, şimdi parmaklarımızın aralarını şöyle birbirine geçirdik ve parmaklarımızın aralarını vuruyoruz. Burası boşaltım sistemimizi canlandırır. Üreme organlarımızı ve boşaltım sistemlerinin sağlıklı bir şekilde işlemesi için burayı vuruyoruz. Mesela altına kaçıran çocuklar varsa bunu böyle oyun yaptırırsanız onlara çok fayda sağlayacaktır Allah'ın izniyle. Lütfen güzelce böyle vuralım. Harika. Şimdi sol avucunu aç, sağ yumruğunu sık ve sol avucunun içine şöyle vuruyorsun. Ama sağ yumruğunu sık ve ses gelsin. Acıyor, acıması normal arkadaşlar. Acının üzerine gidiyoruz. İyice otursun. Ellerimiz ve ayaklarımızda bütün vücudu ihtiva eden biyolojik aktif noktalar vardır bolca. Mesela ayakların altındaki refleksoloji noktaları gibi. Benzerleri avucumuzda da var. Şimdi sağ avucumuzu açalım. Sol yumruğumuzu içine vuralım. Vuralım ama lütfen. Fark oluşsun yani. Hazır yapıyoruz madem bugün güzel yapalım. Bir iyice bir canlanalım değil mi? Bir faydası olsun. Katılan bütün arkadaşlarımıza bir fayda dokunsun inşallah. Şimdi elimin sırtını koydum. Diğer elimin sırtıyla üzerine örüyorum. Ellerimin sırtlarını birbirine vuruyorum. Birini sabit tutuyorum, diğeriyle vuruyorum. Burası omurgayı temsil ediyor. Ellerin sırtlarını böyle birbirine vururken çok canın acıyorsa kuvvetle muhtemel omurgada sorunlar var demektir. Ama bunu yaptıkça omurgamızın kanlanmasını sağlayarak oranın da şifalanmasına vesile olabiliriz. Diğerine vuralım şimdi. Sağ elimi koydum, diğeriyle vuruyorum. Acısa da ne olur üzerine vurun. Korkmayınız. Acı sorun olduğunu gösterir. İnşallah 21 günlük o online nefes meditasyon programlarının sonuna doğru artık bu acıların olmadığını göreceksiniz. Vücudu temizleye temizleye inşallah vücudun ihtiyaçlarını doğru zamanda karşılayarak kaliteli bir sağlık kalitesine kavuşacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu kola vurma gibi kollarımıza vuralım. Elini şöyle uzat. Diğer elinle şöyle dış kısmını yukarı doğru. Kollarımızda da çünkü birçok biyolojik aktif nokta var. Omzuna kadar vur. Şimdi çevir kolunu, iç kısmına yap aynısını. Böyle vura vura yukarı kadar. Omzuna da vur mutlaka. Aynısını diğer kolumuza da yapalım. Vura vura omzumuza kadar. Çevir kolunu, iç kısmından da başlıyoruz. İyice her yerine vuralım. Şimdi dimdik dur. Elini şöyle böğrümüze, timus bezi var şurada arkadaşlar. Bağışıklık sistemimizin lokomotifidir ve iç sıkıntıyı alır. Elini şöyle koy ve dik dur. Burada duruş çok önemli. Böyle durmayın. Lütfen dik dur. Ağzını kapat, burundan nefes alıp verirken şöyle vuruyorsun. Vur biraz. Vur. O iç sıkıntıyı alır. Çok iyi bir şey bu. Bağışıklık sistemini de bir kendine getirtir. Güzel bir çalışma. Vur lütfen. Evet, harika. Şimdi arkadaşlar yukarı hareketlerle bakın şöyle yukarı hareketlerle yüzümüze masaj yapalım. Yüz kaslarımız da bir canlansın.
Yüz kasları da çok değerli. Konuşurken bütün yüzümüzdeki kasları kullanıyoruz mesela. İfade ederken, iletişimde çok işimize yarıyor. Şimdi yüzü kullandık. Bakın parmaklarımı başımın içerisine, saçlarımın arasına koydum. Ve iyice, evet saçı başı dağıtıyoruz ama akşam evdeyiz değil mi? Sorun yok. Yani dışarıya çıkmazsınız bu saatten sonra herhalde. Bütün başımızda 32 tane akupunktur noktası var. Her yere dokunmaya çalış lütfen. Ve düzeltelim. Şimdi sevgili arkadaşlar önemli bir noktaya geldik. Kulak memelerini tutun lütfen. Böyle iki baş parmağınla işaret parmağının arasında sanki değirmen taşının arasında öğütülmüş gibi lütfen iyice ez. Evet, çok canın acıyabilir. Kulak memesi ne kadar çok canın acıyorsa bil ki vücutta o kadar çok toksin var. Şimdi o toksinleri kabartıyorsun. Biraz sonra Allah'ın izniyle nefes çalışmasıyla hepsini temizleyeceksin. Güzel bir temizlik ve şifa olsun inşallah. Ama lütfen ez. Acının üzerine git. Kulak memesine şimdi kulağın her yerini sık bırak. Her yerine dokunmaya çalış, sık bırak. İçini dışını her yerini iyice. Ve şimdi şu işaret parmaklarınla kulağının arkasındaki kemiğe biraz bastır lütfen. Kulağının arkasındaki kemiğe bastırırken hiçbir şey hissetmemelisin. Eğer bir acı, ağrı, sızı bir şey hissedersen bu kuvvetle muhtemel vertigo ya da orta kulakta iltihap olduğunu gösteriyor. Böyle bir şey varsa RDT seansı almanızı öneririm. Yani bunun en hızlı çözümü bu. Çünkü apayrı genellikle vertigo düşme korkusundan kaynaklanır. Düşen birini görmek, düşme ya da itibar kaybı, bunlar vertigoya neden oluyor. Şimdi arkadaşlar diyafram kasımıza geldik. Anlatmıştım şöyle bir kasımız var diye. İman tahtası diye bir kemiğimiz var şurada. Bu kemiğin tam altından parmaklarımızı böyle kaburgamızın altına doğru sokmaya çalışalım. Sok ve bastır. Diyaframı bir uyaralım. Bir kendine gel diyelim yani. Burada acıyorsa mesela diyaframımız zayıf olduğundan acıdan korkmayın. Hiçbir zarar olmaz. Sadece bastır. Ve şimdi bastırıp kaburgaların altından şöyle ellerini sür. Bastır ve sür. Burada bir bilgi daha verelim. Reflü de diyafram problemidir. Diyafram bu hareketi yaptıkça şöyle bir hareket yapmış oluyor. Bu hareketi yaptıkça mide kapakçığına masaj yapar ve reflü olmazsın. Reflü varsa da demek ki burada bir sorun var. Şimdi de sol kaburganın altına elini koy. Burada yön çok önemli. Lütfen söylediğimi yapınız. Yön ve şekil önemli. Bağırsaklarımıza şimdi masaj yapacağız. Aktif etmesi alacağız. Sol kaburganın, kendi sol kaburganın altına elini koy iki elini. Ettik kısmı bastır. Bastırarak elini aşağıya. Şimdi sağa, şimdi yukarı ve sola. Dörtgen yaptık gördüğünüz gibi. Bağırsaklarımız da ayrı değildir. Aşağıya, sağa, yukarı, sola. Bastırarak dörtgen şeklinde aşağıya, sağa, yukarı, sola. Aşağıya, sağa, yukarı, sola. Dörtgen şeklinde bütün bağırsaklarımız. Biraz yapalım. Bağırsaklarımız da iyi çalışması çok değerli. Vücudun temizliği her şey açısından. Bunları hep konuşacağız 21 günlüklerde inşallah. Çok kaliteli bağırsak sistemi nasıl çalışır? Şimdi bu dört parmağını şöyle böbreğini oraya koyuyorsun şuraya.
Baş parmağın önünde ve buraya ovuyorsun. Böbreklerin olduğu boyu böyle ovala. Biraz ısı oluşsun burada. Mesela buraya ovalarken aa çok rahatladım diyorsan yeterli su içmiyorsun. Böbreklerde sorun var. Lütfen ovala şimdi, tamam mı? Ve şimdi bir şey daha yapacağız. Kollarımıza vurduğumuz gibi kalçadan başla şöyle ve bacaklarının her yerine güzelce vur lütfen. Bacaklarında vurmadığın bir yer kalmasın. Ayakta yapamayan arkadaşlarım oturarak da yapabilirsiniz. Hiç sorun yok, tamam mı? Ama vurmaya çalış lütfen. Bacaklarındaki her yere biraz hızlansın kan dolaşımı. Bütün kılcal damarlar bir kendine gelsin. Vur iyice. Şimdi birazcık vücudumuzu açalım mı arkadaşlar? Şu an çok önemli bir hareket yapacağız. Çok keyifli bir harekettir. Dik duruyorsun. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Ve yere tam basıyorsun. Ve bu hareket boyunca tabanlarını kaldırmayacaksın. Parmak ucuna yükselmeyeceksin. Tabanlarını tam basıyor. Kollarını kaldırdın yukarıya doğru şöyle. Burundan nefes alıyorsun. Tut nefesi ve parmaklarınla tavana değmeye çalış. Topuklarını kaldırmadan. Gözlerini kapalı daha yaparsın. Tavana değmeye çalış. Bak vücudunun uzadığını hissediyorsun. Şimdi nefesini ver, rahatla. Bu hareket esnasında belinde incelmeyi kimler hissetti? Zoom'daki arkadaşlarım sizi görebiliyor. Belinde incelme hissettiysen doğru yapıyorsun. Aramızda belini inceltmek isteyen var mı? Evet, şimdi eminim, hadi bir daha yapalım, daha doğru yapacağız değil mi hareketi? Hadi bir daha kaldıralım kollarımızı arkadaşlar. Burundan nefes alıyoruz. Tut nefesi ve kollarını tavana değdirmeye çalış. Uza, topukların yerden kalkmadan. Uza, belindeki incelmeyi hissedeceksin. Burada kaburgaları açmak istiyoruz en çok. Ver nefesini, rahatla. Bu çok önemli bir harekettir. Solunum kaslarımızın esnemesini ve kuvvetlenmesini sağlar. Doğru nefes alabilmek için çok değerli. Hadi bir kez daha yapalım bunu. Sevdiğimiz hareketlerden bir tanesi. Kaldırdık kollarımızı. Burundan nefes alıyoruz. Tut nefesi ve tavana değmeye çalış lütfen. Evet, nefesini ver, rahatla. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu hareketi bir farklı versiyon daha yapalım. Burada da hissedin, inşallah açılsın. Şöyle yanlara doğru açıyoruz kollarımızı. Burundan nefes alıyoruz. Tuttuk nefesi ve yanlardaki duvarlara değmeye çalışıyoruz şimdi. Biraz gayret edelim inşallah. Yanlardaki duvarlara açıyoruz kollarımızı aynı anda. Dirseklerin iç kısmı acısın biraz. Ver nefesini, rahatla. İlk günden yormayayım. Bu göründüğü kadar kolay değildir. Kolları ağrıtır bilirim. Ama güçlenecek, güçlenince çok rahat yapacağız. Hadi bir kez daha yapalım lütfen. Aç kollarını, burundan nefes al, gayret et biraz. Tut nefesi ve iyice aç kollarını. Babam ve oğlum filmi geldi aklıma. Zannediyorum birçok arkadaşım da gelmiştir. Ver nefesini ve rahatla. Evet, bir kez daha yapalım mı? Hadi, çok daha iyi olacak inşallah. Aç kollarını, al burundan nefes. Tut nefesini ve aç iyice yanlara doğru. Bravo. Evet, şimdi nefesini ver, rahatla.